20 bine yakın araç kontrol edildi. Bu bölge direkt bisiklet yolu olmasa da bisiklet yoluna bağlantılı ana karayollarında da. Bisiklet yollarında 2025 yılı özelinde 1900 araca işlem yapıldı. Özellikle bunlar motosiklet. Motosiklet kullanımı Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi tabii İzmir'de de arttı. Bu bağlamda bu bisiklet yollarındaki ihlallerin de artmaması için tedbirlerimizi kuvvetli bir şekilde alıyoruz. Şu an 21 polis memuru, bir komiser arkadaşımız olmak üzere 22 personelimiz bisiklet timlerinde aktif olarak görev yapıyorlar. Biz çocuklarımıza bu eğitim, özellikle biz Beyaz Kırlangıçlar tarafından verilen eğitim süresince hem çocuklarımıza bisiklet kullanmayı öğretiyoruz. Bizim kendi bisikletlerimiz var orada çocuklara uygun bir şekilde tasarlanan. Eş zamanlı çocuklarımızın anlayacağı dilden trafik kurallarını da o yaşlarda öğretmeye çalışıyoruz. Bisiklet kullanıcılarının bu bisikletli timimiz kurulmadan önce en büyük eleştirileri bizlere bu bisiklet alanlarının diğer araçlar tarafından işgal edilmesiydi. Tabi bu olumsuzluk ortadan kalktığı için vatandaşlarımız bu konuda çok memnun. Memnun olduğunu dile getirdikleri düşüncelerden ziyade bisiklet kullanımında az önce size vermiş olduğum sayılardaki artıştan da gözlemliyoruz. Net bir şekilde bu tablo bizi gösteriyor. Bu alandaki denetim ve eğitim çalışmalarımız artarak, personel sayımızı arttırarak kararlılıkla devam edecektir.
Bisiklet ne diyeyim yani en güzel araçlardan bir tanesi. İstediğiniz yere spor olarak gidersiniz, gelirsiniz. Hayatın bir lezzeti bence. Hayatınızda bisiklet varsa yaşam sizin için çok güzel. Bu yolu, bisiklet yolu bizim için çok güzel oldu. Hele <laughs> trafikçi arkadaşların katılmasıyla daha bir güven verici. İşte hiç olmadık motorlara, sağa sola biraz caydırıcılığı olması bizim için iyi.
İzmir Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube bünyesinde 2014 yılında kurulan Beyaz Kırlangıçlar isimli trafik polisleri bisiklet yollarında güvenliği sağlamak için pedal çeviriyor. 22 personelden oluşan bisikletli trafik timi 39 kilometrelik bisiklet yolu ve çevresinde kural ihlallerinin önüne geçmek için aralıksız denetimlerini sürdürüyor.
Evet çocuklar, hanginiz bana yola çıkmadan önce yapılması gereken ilk şeyin ne olduğunu söyleyecek?
Dikkat et, ayaklarına dikkat et. Evet. Çok güzel.
Geldi, geldi, geldi. Hangi renk? Yayalar için hangi renk yanacak? Yayalar, yayalar için. Sağa baktık hep birlikte. Sonra tekrar sola baktık. Baktık araçlar durmuşlar. Ellerimizi kaldırdık bizi görsünler diye. Geçtik. Şimdi sürücülere hangi renk yanıyor?
Evet.
Tamam, gelin bakalım. Gelin polisler. Seni alayım mı artık? Tamam. Evet, geldik. Ben yaşlı olacağım. Sizler de bana yardımcı olun. Şimdi karşıya geçeceğiz. Tekrar sola baktık. Artık karşıdan karşıya geçebiliriz. Hangi renk yanıyor bize? Yeşil. Sürücüler de sabırla bekliyorlar tabii ki. Kornaya basmadan.
Yeşil yandı.
Karşıya bak.
Beren, önüne bakıyorsun yoksa kaza yaparsın.
Bisiklet sürdük. Güzel miydi? Ya hoşuna gitti mi? Çok da güzel sürüyorsun bisikleti.
Öncelikli olarak teorik eğitimi verdikten sonra pratiğe dönüştürmek için bu alanımızı kullanıyoruz. Alanımızda bisiklet sürdürerek önce sürücü, yaya geçidini kullandırarak yaya, bazen oluyor yolcu, bazen yaşlı, bazen engelli, her an her durumda nasıl davranması gerektiğini aşılamayı amaçlıyoruz. Çocuklar gördüklerinden ziyade aslında uyguladıklarını unutmuyorlar. Biz burada ne kadar çok içeride ders de versek, slide izlesek, öncelikli olarak amacımız burada bu deneyimi tatmak. Sürücü de olduklarında, yolcu da olduklarında nasıl davranması gerektiğini küçük yaşlarda onlara aşılamayı amaçlıyoruz. Çocuklar için de trafik eğitiminin küçük yaşta verilmesini en uygun buluyoruz. Önce sola baktık, sonra sağa baktık. Sonra yeşil yanıyor mu karşıda? Evet. Evet, yeşil yanıyor. Evet, sürücülere hangi renk oldu? Yeşil oldu. Onlar devam etsin. Biz her zaman nereden geçiyoruz? Yaya geçiyoruz.
1, 2, 3.
Bravo.